Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Redmi'nin on mahlık hızlı şarj yapabilen e, powerbank'ını aldık. Şöyle göstereyim size özelliklerini. Şurada e, gösteriyor zaten. üç nokta yediden on bin mah beş bin beş yüzü şu kadar hızla şarj ediyor diyor. Yani hemen şarj etme olanı sağ, sabit. Şurada görüyorsunuz Mi'nin baskısı var. Arkadaşlar bunu biz Carrefour'dan aldık. Carrefour'a çok uyguna gelmişti. seksen liraya aldık. Normal fiyatı yüz seksen liraydı. Yarı yarıya indirimli yapmışlar. O şekilde. Şimdi açalım bakalım. Şimdi açıyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle kutuda şöyle kullanım kılavuzu falan çıkıyor.
Orada yazıyor işte. Tamam bak şey. Diye yaz orada. Firma rengidir yaz.
Firma tamam.
Bayağı güzel. Başka. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Redmi'nin görmüş olduğunuz üzere on bin mah bataryası. Hızlı şarj özelliğiyle arkadaşlar iki tane U S B ve görüyorsunuz ki bir tane Android, bir tane de U S B Type C'si var arkadaşlar. İki tane çıkışından şarj edebiliyorsunuz telefonunuzu arkadaşlar. Hızlı şarj yapıyor. Gerçekten çok güzel. Ekonomik bir batarya zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bayağı büyük biraz. Ama kaliteli. Tavsiye ediyorum. Burada şarj yerini görüyorsunuz. Kademeli arkadaşlar. Bu şekilde. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.